Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz kardeşim. Bu videomuzda tekli rank nasıl kasılır onun taktiklerini vereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere mod gidiyor ve yeni sezon geliyor. Biliyorsunuz 4 aydır da neredeyse bunun hakkında hiç video atmadım. Rank kastım geçen videolarda ama teknik hiç vermedim. Bu maçta taktikleri vereceğim arkadaşlar. Sezonun gelmesine çok az kaldı zaten biliyorsunuz. Ben şu anda platinim. Önümüzdeki sezon Fatih olacağım. 5 gün sonra yeni sezon geliyor bu arada, onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar like'larınızı attıysanız kardeşim maça başlıyoruz. Arkadaşlar ilk başta teklinin kuralı şu kardeşim. Yani mesela şu an mod olmayabilir ama mod varmış gibi oynarsanız, yani mod geldiğinde ilk gün modda öldünüz ya, gidin kardeşim sakin bir yere atlayın. Yani gidip de rush yapmaya <coughs> kill almaya kalkarsan çok eksi yersin cidden. Yani 100 puan alacağına 10 puan alırsın. <coughs> Öksürük tuttu lan. Neyse arkadaşlar işte dediğim gibi modda aldığınız killer çok önemli. Şu an tabi mod yok. Mod olmadığı için ben normal oynayacağım. Modsuz da bir nevini nasıl oynanacağını göstereceğim. İnşallah kardeşim siz de önümüzdeki sezon Fatih olursunuz. Yani ben bunu seri haline getireceğim. 6. kez Fatih olacağım. Geçen 6. kez olmaya çalıştık ama ben bıraktım biliyorsunuz yarıda. Yani bilmiyorum, orada bıraktığım için olamadım. Bu seriyi tekrardan başlatacağım. Videolar tutmuyor. Yapacak bir şey yok kardeşim bu önümüzdeki videoyla. Ya bu seri de tutmazsa artık Fatih olana kadar atacağım. Seri de tutmazsa artık Allah'a emanetsin YouTube. Bir de arkadaşlar arada TikTok'ta yayın açıyorum. Onu da söylemiş olayım. Büyük ihtimalle TikTok aşağı bırakmışımdır. Oradan da bir takip ederseniz sevinirim bu arada. Teşekkür ediyorum kardeşim takipleriniz için edenler. Arkadaşlar şimdi power up diyoruz. Benim ligim biraz düşük. Bu sezon as olmaya çalışacağım 5 gün içinde. Bu videoyu çektiğimde büyük ihtimalle yayına gireceğim bu videodan sonra direkt. Yayında oynuyorum ya, sıkılmıyor. Ama yayına da kimse gelmiyor maalesef. Eskiden olsa çok kişi gelirdi. Neyse kardeşim düzeleceğiz ya. Yapma yapma, geliyorum, yapma.
Burası temiz gibi arkadaşlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi teklide çok kill almaya çalışmayın. Bir de en güzel puan kasacağınız yer bu arada Erangel'dır. Livik girdiğime bakmayın. Yani sezonun son günleri olduğu için Livik giriyorum. Şöyle de bir şey var. İlk haftalar Platin Ligi ve Elmas Ligi çok zor yani. Hele Elmas Ligi acayip zor. Hiç puan vermiyor. Ama taça geçince rahatlarsınız yani sezonun ilk günü falan. Ben sezonun ilk günü bir elmas taç olmaya falan düşünüyorum. Büyük ihtimalle okul olmayacak o gün. Aynen, haftaya tatil. Yayın açmam ama video atarım büyük ihtimalle. Ya da video da atmam ya. Hiç uğraşmam. Çünkü arkadaşlar sıralama yapmam lazım. Baya oynayacağım yani. Baya sağlam gireceğim. İnşallah bir şey olmazsa. Siz de abone olarak arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Vallahi var ya, ilk gün bir Fatih olsak çok iyi olur. Kesit paylaşabilirim ama ya. Kesit yapıp böyle birleştirebilirim. Aynen öyle yapabiliriz. Şimdi buraya zombisin, biz yavaştan gidip kill çekmeye çalışalım. Dediğim gibi ligim düşük. Şöyle bir gidelim. İnşallah rezona patlamayız. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Sezona Fatih olmak isteyenler bu sezon As'ta kapatsın kardeşim. As. <coughs> Oğlum hastalandım galiba ya. Yani bu sezon As'ta kapatırsanız arkadaşlar önümüzdeki sezon Platin 2 falan olarak başlarsınız. Ya ben inşallah As ustasını görürüm ya. Sanmam da inşallah kasarım yani. Kasarsam olurum da. Şimdi yavaştan gidip bir kill çekelim arkadaşlar. Kademem düşük zaten. Şöyle hemen gidiyoruz. Sola sinyali verdim kardeşim hemen. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum like'larınız için, aboneniz için. Ama nedense gelmiyor kaç videodur. Düzeleceğiz ya, inşallah düzeleceğiz. Düzene sokayım şu videoları. Arkadaşlar videolar izlenmeyince benim de hevesim olmuyor bu arada, onu da söylemiş olayım. Yani ondan atmıyorum, yoksa eskiden her gün atardım lan. Şurada adam mı var? Yok. Ama ses var bu arada ileride. Aynen. Yani arkadaşlar şu anda ciddi Fatih'e kassam ben böyle rush atmam her yere. Yani as ustası falan onlar sıkıntı ligler. Bak gördün mü adamı, gerçek.
Yat aşağı kardeşim. Benle savaşamazsın. Aa, ne yaptı lan o? Öldü mü? Yok, ölmedi. Büzlük avcısı ne oğlum? Botun isme bak arkadaşlar. 4 kill var, çok iyi, çok iyi. Benim bu maçı bir 15 kill ile kapatmam lazım. Yani 11 kill daha lazım. Arkadaşlar bir de size rank kasarken birlikte önerebileceğim yerleri göstereyim. Ya şu an diyelim ki Milestone'da öldüm modda artık. Benim canlanma hakkı gitti. Uçak diyelim ki aynı bu rotasyonda geçiyor şöyle. Arkadaşlar önerebileceğim yerler şuralar. Bakın. Şurası güzel bir yer. Burası, burası, burası. Yani bakın şu rotasyon. Bir dakika sileyim. Şurası. Burası çok güvenli bir yer. Yani oraya giderseniz kardeşim kolay kolay ölmezsiniz. Bir de diyorsanız illa loot yapacağım. Bana loot lazım Shadow diyorsanız. Size önereceğim yer burası kardeşim. Bak bir dakika tamamen sileyim. Bak. Burası çok iyi. Tam lootluk bir yer. Burası da öyle stable. Estate de öyle. Şöyle şurası da. Yani buralara gidebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bir de şurası da iyi. Yani rank kasarken pusmak için iyi bir yer. Iceborg'a gitmenizi önermiyorum ama orada bayağı alan var. Bir de E-Sport, Fiskerus öyle yerlere sakın gitmeyin. Yani net eksi yersiniz arkadaşlar. Bakın net. Hele şu Holdus Moldus var ya oralar. Oralar berbat. Bütün rankçılar orada takıldığı için arkadaşlar çok eksi yersiniz. Eskiden ben oralara gidiyordum var ya, az eksi yemedim ya oralarda. İlk zamanlarda böyle ilk ranka başladığımda sezon 12-13 falan. 12-13 değil lan. Livin ilk geldiği zamanlar işte ya. Vallahi var ya o zamanlar çok kötüydü ama. Çok eksi yiyordum. Buralar boş gibi ya, adam yok gibi.
Arkadaşlar bir de şey soruları çok alıyorum ya. Abi canım sıkılıyor, ne yapayım? Yani şimdi pusarken canı sıkılır normal. Bir dakika, şurada adam var. Tamam, güzel güzel. Arkadaşlar tabii ki de pusarken canınız sıkılır. Ama gidip de büyük bir yere loot yaparsanız canınız sıkılmaz. Yani her eve girdiğiniz için hiç canınız sıkılmaz. Güzel de bir loot çekersiniz. Bunun için de alan dışına gitmeniz lazım. Yani abi benim canım sıkılmasın. Güzel lootum olsun. Az kilim olsun diyorsanız alan dışına gideceksiniz. Ama çok kilim olsun, sıkılmayayım, maçı winleyeyim falan diyorsanız da arkadaşlar pusacaksınız. Yani yapacağınız başka bir şey yok. Gidip alanın ortasında pusacaksınız. Ama illa diyorsanız canım sıkılıyor, ben de kill almak istemiyorum, sadece win oynamak istiyorum. Alan dışı kardeşim. Gidin alan dışında büyük bir yere ama. Nova gibi yerlere falan gidin. Orada sağlam loot çekersiniz. Tankınızı alırsınız. Silahlarınızı full artı full kardeşim. Vallahi var ya çok iyi olur. Benim bu eski taktiklerden ya, artık çok kullanmadığım bir taktik. Ama o taktiğin videosu gelir diğer sezon. Aha. Oğlum Groza'yla sıkıyorum lan. Lan 2 kilo aldı ya. Dur ben de onu alayım şimdi. Gel artık. Bombaya patlar mı? Oy çok iyi lan. Oğlum çok iyi aldım ha bu arada. Şöyle droplara da gidelim. Yani arkadaşlar size verebileceğim en iyi taktikleri verdim bu arada. Dropları oynamayın rankta. <laughs> Onu da söylemiş olayım bir de üstüne. Yani siz bu taktiklerle arkadaşlar Fatih olursunuz. Yani ben böyle Fatih olurum arkadaşlar. Ben nasıl olurum siz yani? Kendi taktiklerimi. Oğlum ne oldu lan burada bir anda? Arkadaşlar yapmadığım şeyi anlatmıyorum size. Yapıyorum, deniyorum, öyle anlatıyorum yani. Gidip de sallamıyorum. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar yani.
Fatih olmak isteyen çok kişi var ama taktikleri bilenler yok arkadaşlar. Alan dışı olayı mesela çok iyi yani. Benim kafama yattı. Ama ben yapmıyorum arkadaşlar. Geçen sezon en son rank kastımda 2-3 defa yapmıştım. Ama video dışı falan yapıyorum. Tabii ki de videonun içinde öyle şeyler yapmıyorum. O zaman bir sağlam puan almıştım yani. Az 28'de artı 15 gibi bir şey almıştım. Ama bakın arkadaşlar, modda kill çekmek çok önemli. Killsiz maçları bitirmeyin. En az 3-4 killiniz olsun. Oğlum kastı lan telefon. Oğlum ne oldu lan, bir an ışınlandı oyun. Aha son bir kişi. Bunu da vuralım da maçı bitirelim ya 10 kill'le. Az kill aldık lan. Neyse yapacak bir şey yok ya. Adam aradık da bulamadık. İnşallah bu adam pusup da bizi vurmaz yani. Şöyle gidelim gezelim biraz. Aha burada tamam. Oo, hasar atıyor beyefendi. Winner winner chicken dinner kardeşim. Başka da bir şey demiyoruz yani. Şöyle asalım şeyi. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler kardeşim. Yani teklide verebileceğim taktiklerin hepsi bunlardı. Bu taktikleri uygulayıp da önümüzdeki sezon Fatih olmayan kaldıysa gelsin bana yaz. Yani ben zaten böyle Fatih oluyorum yani. Önümüzdeki sezon bu arada sıralama oynayabilirim. Saat sabah 5'te kalkıp sıralama oynayacağım. Canım sıkılırsa bilemem de oynarım yani ya bir ilk yüze falan. Yorumlara yazın arkadaşlar, sıralamayı oynayayım mı? Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın kardeşim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Bu arada kaç artı aldım ona bakayım. Artı 40 almışım, bakın çok iyi.